Merhaba değerli takipçilerim. Bugün yeni bir ürünle karşınızdayım. Bu ürün kedi evi. Böyle yumuşacık peluş bir kedi evi. Zaten yine linki açıklamaya bırakacağım. Beğenen olursa söylesin. Bakalım benden tam puan alabilecek mi? Zaman geçmeden başlayalım kurmaya. Evet arkadaşlar, paketimizin içerisinde dış iskelet dediğimiz bölüm var. İçindeki yumuşacık yastığı var. Mia dur. Ondan sonra çatı tarafı var. 3 parça olarak çıktı. Bir de kargolayan kişi bir top hediye etmiş. Teşekkür ediyorum bunlara. Kurulumuna devam edelim. Bakalım nasıl olacak. Ürünümüzün iç yastık tarafı tam anlamıyla kapatıyor iskeleti. Öyle söyleyeyim, hiç yarım kalma durumu falan yok. Herhangi bir boşluk yok. Çatıyı da yapalım. Evet arkadaşlar, ürünümüzün kurulumu bitti. Çok tatlı bir ev. Yani benden kesinlikle tam puan aldı. Mia'yı soracak olursanız o da içinde. O da sevdi. Bakın bu yastığı. Kesinlikle mükemmel bir yapı. Yani kedinizin de seveceğini düşünüyorum. Peluş olarak tabir ettiğimiz oyuncaklar olur ya. Aynı onun gibi zaten. Bunlar galiba peluş ev olarak da geçiyor. Arkadaşlar ürün bu şekilde. Benden tam puan aldı kesinlikle. Mia Hanım da çok sevdi. Eğer sizler de beğendiyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı inşallah unutmayalım. Tekrardan görüşmek üzere.